Tabi bu sadece şeyler için değil, Müslüman esirler için de söz konusu. Mesela hapishanelerde yatanlar, eğer çıkarılması mümkünse çıkarmak gerekir bu paralarla. Yani mesela yabancı hapishanelerde yatan Müslümanlar. Zaten hapishanesiz bir toplum olması gerekir. Yani dün Hürriyet Gazetesi'nde bir haber vardı. Hapishanelerde nöbetleşe uyku uyuma zamanı durumu başlamış. Hatta bir yerde hapishanelerden birinde bir kişinin kalacağı odada 10 kişi kalıyormuş. Nefes alma imkanı yok. 115 bin tane mahpus varmış, 700 bin tane de aranan varmış. Giderek hapishane ihtiyacı büyüyor. Hapishane ihtiyacı ne zaman başladı biliyor musunuz? 1858'den sonra başladı. O zamana kadar Osmanlı'da hapishane falan yok. Yok mu? Var. İşte zindan deniyor. Şimdi o zindanlardan bir tanesi bizim İstanbul Müftülüğü'ndedir. Hemen şurada, hemen yakınımızda. Vaktiniz olursa bir gün gidin. Buradan daha yüksektir. Buradan bayağı yüksektir. Camları da bizim bu camlardan daha büyüktür. İki tarafında da büyük bahçe vardır. Zindan dedikleri yer orası. Ve toplam buranın yarısı kadar geniş şeydedir. Büyük dediğim zaman yüksek manasına büyük dedim. Buranın yarısı kadardır. O kadar. Orada tutulan insanlar mesela hapsedilmez mi edilir? Her cuma günü hakim gider, dolaşır, durumunu iyi görenleri ıslah evi olarak, ha bu düzelmiş hemen çıkarır. Yok sen şu kadar gün giydin diye bir olay yoktur. Yani hapis cezası bir ceza türü değildir. Hapis cezası 17. asrın sonlarında ortaya çıkmış ve bugün dünyanın başına çok ciddi sıkıntı olmuş olan bir ceza türüdür. Şimdi bakın, insanlar köleliği tenkit ediyorlar. Ki yerden göğe kadar haklılar. Ama köle hiç olmasa dolaşıyor. Temiz hava alıyor. Dışarıda. Ama siz bu insanlara orada çok kötü şartlar altında yaşama şeyi. Efendim suçlular suçluysa 18. asra kadar bu hapishaneler yoktu da ne oldu? Şimdi bugün <clears throat> bir televizyon programından geliyorum. Az önce oradan geldim. İstanbul'da sürekli cinayetler işleniyor her gün. Böyle bir konu vardı.
Ben İstanbul Müftülüğü'ndeki Şeriye Sicilleri Arşivini 21 sene idare ettim. Şeriye sicilleri ne demek? Osmanlı döneminde İstanbul'da görev yapmış olan mahkemeler demektir. Fatih Sultan Mehmet'ten başlayarak 1824'e kadar ki mahkemeler. Orada arada bazı siciller kayıp. Yani bazı defterler kayıp. Ama büyük çoğunluğu duruyor. O 21 senelik süre içerisinde benim aklıma gelen iki tane cinayet olayı var. Yani kısas davası açılmış iki tane var. Birisi karara bağlanmış, kısas olarak tespit edilmiş, öbürü kısas olarak değil, sulh olmuş taraflar. Ve Osmanlı mahkemelerinde en zor iş ceza davası bulmaktır. Hukuk davası doludur. Hani hapishanesiz bir hayat ama son derece huzurlu bir hayat. Çünkü öyle bir yapı oluşturmuşlar ki herkes çevresine karşı duyarlı olmak zorunda. Polis teşkilatının kuruluşunun kaçıncı yılı? Hatırlıyor musunuz? 170'ten az. Yok, 160 küsur. 160 küsur. Jandarma da öyle. Peki ondan önce? Ondan önce ne vardı? Şimdi çıkın buradan mesela 160 seneyi 2009'dan çıkın. 169 sene olsun hadi. 160 seneyi 2000'den çıkın. 1840. 1840 tarihi nedir biliyor musunuz? Yok, batılılaşmanın başlangıcıdır. Evet, batılılaşmanın başlangıcıdır. Ve ondan sonra bu olaylarda hızlı bir artış olmuştur. Mesela o zamanki defterlerde, o tarihlere kadarki defterlerde boşanma davaları çok nadiren defterlerde yer alırken sonra bakıyorsunuz ki sırf boşanmaya tahsis edilmiş kalın kalın defterler var. Toplumun yapısı bozuluyor. Şimdi dolayısıyla öyle bir sistem oluşturuyor ki Kur'an-ı Kerim herkesi tatmin ediyor. Herkesi tatmin ediyor. Bizim bütün dünyaya vereceğimiz o kadar çok şey var ki. Dünya bizden, her şeyi bizden almak zorunda. Mecburlar buna. Ama biz akıllanırsak, biz biz olabilirsek. Neyse, konuyu değiştirmeyeyim şimdi.